Arkadaşlar, güzel birlikte Minecraft nasıl yüklenir onu çekeceğiz. Özel bir isteğe bağlı. Biraz sakız çiğniyorum. Neyse, hiç gerek yok. Şimdi arkadaşlar buraya Minecraft 1.19.21.01 yazıyorsunuz arkadaşlar. Orada zaten final indir yazıyor. Minecraft 1.19.21.0 final indir. Ona basıyorsunuz. Bastık mı? Burada en üsttekine basıyoruz. Beta final Android kulüp. En üstteki. Bak bu Minecraft 1. Ve 19 30 23 Minecraft 1.19 21 01 full APK beta final. Ona basıyorsunuz. Basmadım mı lan ben? Ha, şimdi bastım. Basıyorsunuz. Ben de böyle şeyler oluyor. Şunu tam ekrana bir getireyim. Tamam. Bu açılacak. Açıldı mı? Böyle oldu mu arkadaşlar? Şimdi alt iniyorsunuz. Böyle yeşil şeyler var. Minecraft beta ve indir. Burada APK indir. Bak şurada beta Minecraft, burada altta final Minecraft yazıyor. Alttaki ne final Minecraft 1.19.21.full. Onu indirme yazalım. Beta yedek link veya final yedek link asla basmıyorsunuz. Benim bastığım yere basıyorsunuz final Minecraft'ta. Sonra böyle açılıyor. Hadi. Arkadaşlar yarın bir tane video çekeceğim. Hem canlı yayın hem de Minecraft video. Hem yani Minecraft'ta canlı yayın yaparken bir şey yapacağım. Neyse. Şimdi böyle APK indir yazısı çıktı. Ona basıyorsunuz. Bana açılmıyor ki, internet bağlantısı kötü. Odamda çekiyorum. Oturma odasında şey var. Çocuklar var. Bağırışıyorlar. Ben de burada çekmeye uygun gördüm. Açıldı mı? Buradan tam bekleyiniz. 3 saniye duruyor. Bitti mi? Şimdi oldu sana APK dosyasını indir. Yine ona basıyorsunuz. İndiriliyor diyor. Böyle bir ekran çıkması lazım. Sonra birkaç saniye sonra geçer. Dakika, bir dakika sonra falan geçer. Gelsin.
Hadi be. Geçmiyor bak. Bak geçmiyor, sinirleneceğim. Şöyle kendi internetime bağlanırım bak, çıldırtmayın beni. Ben internet bağlantısı çok kötü bak. Allah. Ha, geldi. Burada telefon numaranızı istiyor ama vermeyecek. Şurada sol üstte sağ üstte bir tane çarpı işareti var. Bastınız mı ona? Çıktı böyle bir yer. Bekleyin. Hadi. Çıktı böyle bir yer. Sonra burada indirme şeyi var. Gördüğünüz gibi şurada indirme şeyi var. Gördünüz. Ona basın. Burada şuradaki biraz yere tıklayın. Sonra Close'ye tıklayın hatta. Sonra yine de indire basıyorsunuz. Sonra yukarıda bir şey çıkacak. Ayrıntılara basıyorsunuz. Burada indirmeye başlıyor. Bakın. İndirme. Arkadaşlar orada inmesi lazım bak. Şu an 1 megabayt orada çıkacak, tamam mı? Orası full yüklendiğinde onun üstüne basacaksınız. Ben de şuralarda inik bir şey olacaktı. Ben ona basayım diyeceğim. Yok. Onun inmesini bekleyeceksiniz siz. Basacaksınız, orada bir şeyler yapacaksınız. Ona bastığınız gibi dur. Ben onu beklemeyeceğim. Dosyalar nerede? Dosyalara basayım. Buradan APK'ları. Anya silmişim. Neyse bekleyelim arkadaşlar. Açıldığında sizlere bundan göstereyim miyim? Çıldırdınız lan beni, bekleyeceğim. Göstermem lazım bir şey, bekleyin. Ondan sonra mod indirmişim. Java görünüm modu indirdim. X-ray modu indirdim. Son oyuncu ne bilmem ne bilmem ne. Arkadaşlar bunun inmesini bekledik. Basacaksınız. Orada onayla filan yükleye basacaksınız. Bitecek. Kaç dakika? 5 dakika. Bak bu yüklenecek, tamam mı? Full olacak mı? Üstüne basacaksınız. Üstüne basacaksınız yüklendiğinde. Lan yanlışa girdik. İşte arkadaşlar yüklenecek. Üstüne bakacaksınız. Ondan sonra siz yaparsınız diye düşünüyorum. Öyle. Size bir şeyden bahsedeceğim. Burada Omlet Harca diye bir uygulama var. İşte şurada. Onu indirin. İndirmezseniz hiçbir şey olmaz. Onu indirmenizi tavsiye ederim. Arkadaşınızla Minecraft oynayabiliyorsunuz ve konuşabiliyorsunuz. Mesela ben gireyim.
Birbirinizi takip edebiliyorsunuz. O çok güzel bir şey. Hadi açıl. Açıldığında geçeriz. Açıldı gençler. Dışarıdan köpek sesleri geliyor. Böyle bir ekran var. Şimdi yukarıda canlı yazıyor. Orada, burada canlı yayın açabiliyorsunuz. İstediğiniz oyunda beraber oynayabiliyorsunuz. Roblox, Minecraft, PUBG'de her şey yapabiliyorsunuz. Bilmem ne, bilmem ne. Şimdi sen az git ya. Az önce tatsız bir olay yaşandı. Fener nerede? Bastım. Az önce tatsız bir olay yaşandı. Neyse buradan her şeyi yapabilirsiniz. Şurada sağ üstte bir şey var. Ona sol üstte. Neyse ben bastım. Yani burada sol üstte bastığınızda burada kendi şeyinizi koyuyor. Benim adım Selim 0816. Beni buradan takip edebilirsiniz. 57 takipçiydim. Takipçi kasmış mıyım? Oo, bir tane daha takipçim var. 58 takipçim var. 131 kişi takip ediyorum. <laughs> Kerimcan, bunu görürsen, bu videoyu izlersen takip edenleri sakın unutma. Neyse buradan Run'la Pro Alper 08 Pro Alper'i de takip edersen çok sevinirim. Sena 1 2 3 Attıra Senan da takip ederseniz çok sevinirim. Run'la da takip ederseniz çok sevinirim. Böyle bana abone olmayı, aşağıdan like atıp abone olmayı, bildirim zillerini açmayı, yorum yapmayı sakın unutmayın. Yorumlarda ilk yorum yapan iki kişiye kalp atacağım. Hiç umurumda değil, zaten herkese kalp atıyorum. Burada nasıl canlı yapacağım ben onu da göstereceğim, bitecek. Şimdi şurada bir artı işareti var gördüğünüz gibi. İlk ona basmayın, nasıl canlı yayınlara katılırsınız. Orada görüyorsunuz boş ver. Şimdi orada bir artı işareti var, gördünüz mü? Bastınız. Burada oyunlarınıza tıklayabilirsiniz. Oyun yayını, günlük hayat, Minecraft. Burada video çekebilirsiniz, edit yapabilirsiniz. Baş turnuva da yapabilirsiniz. Bak şurada canlı yayın var. Bastınız mı? İstediğiniz oyunda canlı yayın yapabilirsiniz. Ben Minecraft'ta yapıyorum. Siz bana katılabilirsiniz. Beraber Minecraft oynayabiliriz. Video bu kadardı. Görüşürüz diyorum. Bay bay.